Ekranımı da paylaşıyorum. Şu anda ekranı herkes görüyor mu? Bir kişi cevap versin.
Evet.
Tamam. Peki. Şimdi en son olarak biz e, enerjide <clears throat> verimlilik kısmını yapmıştık. Enerjide verimlilik kısmını yaptık. Ve e, şunu da kapatırsak herhalde daha iyi buradan ilerleyeceğimi düşünüyorum. Enerji kısmını, verimliliği yaptık ve yüz kırk beşinci sayfadan başlayarak beraber sorular çözmüştük. Şimdi bu ders onları biraz tekrar edeceğiz. Vaktimiz kalacak diye düşünüyorum. Ses yeni konumuz, şey, ısı sıcaklığa yeni konumuza tekrar devam edeceğiz. yüz kırk beşinci sayfadan başladık. Buradan zaten birkaç soruyu çözmüştük. Zannedersem altıncı soru kaldı. Bununla ilgili sorusu olan var mı? Yok diye düşünüyorum. Çoğunu bitirdik zaten. yüz kırk yedi, altıncı sayfa. Buradaki soruların tamamını çözdük diye düşünüyorum. Galiba on ikinci soru çözülmedi derste. yüz kırk yedinci sayfayı yine taradık. Buradaki sorular çözülmüştü. yüz kırk sekizinci sayfada atladığımız küçük sorular kalmış olabilir. Hocam ben buraya baktım, sorun var diyen var mı? Yazılı hazırlık soruları var. Onlara en son döneceğiz. Ee, bugünkü dersimizin konusu yüz elli birinci sayfadan başlayan ödevlerdi. yüz elli birinci sayfadan. Buradaki ilk altı sorudan ben sıkıntı yaşadım diyen var mı? Bu arada sınıfa bir kişi daha gelmiş. Tamam. Devam ediyoruz. Efendim Akın.
Hocam ben az önce yanlışlıkla denetim istedim.
Tamam, sesim geliyor diye düşünüyorum şu anda.
Hocam
Heh.
yüz elli birinci sayfada birinci soruya bir açınca bakabilir misiniz? Orada bir hata var mı acaba?
Tamam. yüz elli birinci sayfada birinci soru. Cevap anahtarı mı sıkıntılı?
Hayır, soruda bir tuhaflık var hani.
Bakalım.
Yukarıda numaralı kutu diyor, öyle bir şey yok.
Soru hatalı galiba.
Enerji kaynakları sınıflandırıldığında hangi numaralı kutuya e, kutu yanlış yazılmıştır demiş. Yani kutu derken bölme kastediliyor burada. Bölme kastediliyor. Ha, şeyler mi diyorsun? E, kodlamalar mı yapılmamış?
Evet, numara falan yok orada.
Evet, evet, evet. Orası eksikti. Bu soruda onlar yazılmamış. E, ısının iletim yoluyla yayılması aslında bu ısı sıcaklığın konusudur gençler.
Evet.
Sorunun burada olmaması gerekiyordu testte. Biz bunu ısı sıcaklıkta tekrar incelemiş oluruz. Cevap anahtarını zannedersem deniz olarak vermişler.
Evet.
Ee, ama kodlama verilmemiş. Isının iletilmesi yolları kısaca değinelim burada. İletim, konveksiyon ve ışıma diye ortaokuldan hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum birazcık. İletim katı maddeler arasında titreşim yoluyla ısının yayılmasıdır. Konveksiyon sıvı gaz maddelerde sıcak hava ile soğuk havanın yer değiştirmesi olayıdır genel olarak. Sıvılarda da oluyor molekülün yer değiştirmesi. Işıma ısının saydam ortam ve boşlukta dalgalar halinde yayılması, mesela dünyanın, güneşin dünyayı ısıtması ışıma yoluyla gerçekleşiyor. Ee, buna örnek olarak çayın içindeki metal kaşığın ısınması evet iletimdir. Yani bu bunun devamıdır. Doğru bir bilgidir. Çaydanlıktaki suyun ısınması konveksiyondur. Evet, çaydanlık alttan ısınıyor. Alttaki sıcak su genleşme etkisiyle bir anlamda yukarı çıkmış oluyor. Ee, ampulden ısının yayılması e, ışımadır. Işımadır, boşlukta oluyor ama ampulde yine etrafındaki havayı ısıtırsa ampul konveksiyon da olacaktır. Sorunun genel halinde bir sıkıntı var. Dediğim gibi ısı sıcaklıkta bunu şey yaparız ama bu haliyle soruda zaten şıklar da verilmemiş. Bu haliyle bilgiyle geçelim. Peki ilk altıdan yok diye düşünüyorum.
Diğer sayfaya geçtik. Yani yüz elli ikinci sayfadayız. Hidrojen enerjisi ile ilgili bir soru var. Ee, güzel bir soru. Hidrojen enerjisi yakıt olarak kullanılabiliyor. Verimi yüksektir. Evet, hidrojen tepkimelerinde verim çok yüksektir diğerlerine göre. Ulaşım ve sanayide kullanılıyor. Çok yaygın olmasa da yeni bir şekilde ulaşım ve sanayide kullanılan bir enerji kaynağıdır. Burada şöyle bir hızlıca taradığımız zaman hangisinin rezervi en azdır şeklinde kullanılmış sekizinci soruda.
Hocam ekranınız kapalı biliyorsunuz değil mi?
Gelmedi mi ekrandan bilgiler şu anda?
Hayır.
Paylaştı mı? Tamam. Bir saniye. Evet. Az önce bağlantı kopmuştu. Şimdi Nehir, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu anda gel gel geldi mi?
Evet.
Tamam. Şu anda geldi. Tamam. Ee, hangisinin rezervi en azdır şeklinde bir tane soru sorulmuş burada gençler. Ee, enerji rezervi. Jeotermal enerji günümüzde yer altında sıcak suydu bu. Var. Biyokütle enerjisini yine benzer şekilde kullanabiliyoruz. Rüzgar enerjisi çok fazla var. Hidrojen de çok var. Ama doğal gaz en az. Ee, baktığınız zaman bunların içerisinde fosil yakıttır ve biliyorsunuzdur dünyada çok konuşulan bir kavramdır. Bir süre sonra fosil yakıtlar zaten tükenecektir. Şu sayfadan enerji kaynakları ile dokuzuncu soruda herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. on, on bir ve on ikinci soruda sorusu olan var mı gençler? Devam ettim. yüz elli üçüncü sayfadayız. <clears throat> Bizim eski konularımızdan bir tane soru. Skaler, vektörel şeklinde bir bilgilendirme, bilgilendirme sorusu. Boş bırakılan yerlere gelebilecek uygun kavramlar hangisinde doğru verilmiştir diyor. İş, virgül, değişimidir şeklinde denmiş. Biz derste hatta şöyle demiştik. Yapılan iş eşittir kinetik enerjideki değişim delta E K artı potansiyel enerjideki değişim delta E P artı eğer sistemde sürtünme varsa E sürtünme şeklinde alıyorduk. Sürtünmeye giden enerjiyi E sürtünme şeklinde alıyorduk. Dolayısıyla yapılan iş değişimdir. Ee, enerjideki değişimdir genel haliyle yazılmış vaziyette burada. Enerji olacak. İş yapabilmesi için kuvvet yer değiştirmede aynı doğrultuda uygulanmalıdır. İş vektörel midir, skaler midir? Enerji olacağı için skaler bir büyüklüktür. Denizli olacak sorunun cevabı.
Peki bu arada sınav sorularına tabii ki
Hocam bir şey sorabilir miyim? E, üçüncü soruya bir bakabilir misiniz? M ve T'nin ağırlık merkezi nasıl buluyorduk?
hemen bakalım. Önce ikiyi bir geçelim Nehir.
Tamam.
Ee, sınav sorusuna benziyor. Bu arada sınav sorularınızı da çözeceğiz hemen. Ona da vakit kalacaktır. Yatay düzlemde durmakta olan cisme kuvvetler uygulanıyor. X kadar yer değiştiriyor demiş soruda. Hangisi iş yapmaz diyor. F bir kuvveti yol doğrultusundadır, iş yapar. F iki kuvveti yine yol doğrultusundadır. Ters yönde olsun negatif iş yapsa bile iş yapar. Ama F üç kuvveti iş yapmaz. Sorunun cevabı Ceyhan. Üçüncü soru. L M T kaplarında eşit kütlede aynı cins sıvılar bulunmaktadır. Potansiyel enerjilerini bana sırala. Potansiyel enerjinin ifadesi şu muydu? E potansiyel eşittir M çarpı yükseklik G çarpı şey, yer çekilmesi G yükseklik H. Eşit kütlede aynı cins sıvı bulunmaktadır. Tamam, hepsinin e, kütlelerini M, bir anlamda ağırlıklarını G olarak alacağım. Ama orta çizgiyi bu şekilde belirlersem düzgün bir kap için ağırlık tam buradayken üst taraf ve alt taraf simetrik olacağından dolayı buradayken şöyle bir kabın ağırlığı tam ortada yer almayacaktır. Üstteki parça alttaki parçadan daha ağırdır kap genişlediği için. Dolayısıyla sistemin kütle merkezi ya da ağırlık merkezi diyebilirsin. Biraz daha yukarıda kalıyor. Daha günlük hayatta ifadeyle ağır olan taraf üst tarafta olacağı için bunun potansiyel enerjisi biraz daha fazla olacaktır. Buraya baktığım zaman burası orta çizgiydi. Yine ağır olan taraf biraz da aşağıda kalacağı için bu sistemin ağırlığı vektörel bir büyüklük olduğundan biraz daha aşağıda gösterilecektir. Dolayısıyla potansiyel enerji sıralaması yaptığım zaman en fazla M olması lazım. Daha sonra L, daha sonra da T. Şimdi potansiyel enerji ifadesi M G H'tı ama büyük cisimleri alırken H olarak kütle merkezinin ya da ağırlık merkezinin yüksekliğini alıyorum. Nehir oldu diye düşünüyorum.
Evet oldu.
Tamam. dört, beş, altı bu sayfadan sınav sorusuna benziyor yine dördüncü soru. Potansiyel enerjinin ve kinetik enerjinin oranlaması. Gücü kaç watt, watt'tır diyor. Altıncı soru. Hemen hızlı bir şekilde ona bakalım. Durgun olan beş kilogramlık cisim otuz Newton'luk kuvvet uygulanıyormuş. on iki saniyede kırk metre yer değiştirdiğine göre gücü ne kadardır? Güç ifadesi bizim için iş bölü zamandı. İşin değeri de F çarpı X bölü T. Kuvvetim ne kadar diye düşünüyorum. Şekilde otuz Newton. otuz Newton'luk kuvvet var. Çarpı gidilen yol kırk metre.
Bölü geçen zaman on iki saniye demiş. Bölü on iki. <clears throat> Buradan çıkan sayı yüz mü geliyor? Evet, bin iki yüz. on ikiye böldüğümüz zaman yüz watt demektir güç birimi. Güç skaler miydi, vektörel miydi gençler? Güç.
Skaler mi?
Skaler bir büyüklüktür. Yönü yoktur. Enerjiyi zamana bölüyorsun. Skaler bir şeyi zamanda skaler böldüğün zaman sonuç yine skaler denk geliyor. Peki yüz elli dördüncü sayfadayız. Yedinci soru düzenek sorusu. H yüksekliğinden M kütleli cisim serbest bırakılıyor. Yayı X kadar sıkıştırıyor ve bana diyorsun ki sıkışma miktarını artırmak için hangilerini yapmalıyım? Enerji dönüşümü yapacağız ve sürtünmesiz bir sistem. Şöyle kısa bir özet yapmak istiyorum. Derste şöyle bir şey kullanmıştım. Eğer şekil üzerinde herhangi bir kuvvet çizildiyse şuradan gidin demiştik. Yapılan iş eşittir delta E K, kinetik enerjideki değişim, potansiyel enerjideki değişim, bizim biraz önce yazdığım ifade, yazdığımız ifade delta E P artı E sürtünme ya da E ısı. E S şeklinde yazacağım. Eğer soruda kuvvet yoksa, kuvvet varsa pardon kuvvet varsa bunu kullanıyordun. Çünkü burada iş gelecek, F X gelecek. Eğer soruda demiştim kuvvet yoksa ikinci kalıp olarak ilk enerji eşittir son enerjiye gidiyorsun. Tabii sürtünme varsa buraya da artı E ısı artı E sürtünme şeklinde bunu eklemiş olacaksın. Peki sürtünmeyi de buraya yazalım ki son enerji şeklinde anlaşılmasın burası. Şeklime bakıyorum. Şekilde herhangi bir dış kuvvet yok. Herhangi bir çizilmiş F vektörü yok. Dolayısıyla ilk enerjiyi son enerjiye eşitlersem başlangıçtaki enerjinin potansiyel enerji olacak. M G H potansiyel enerji olacak. Eşittir. Aşağı indiği zaman bu kütle yayı sıkıştıracaktır. Dolayısıyla yaydaki enerji de bir bölü iki K X kare olacaktır. Şimdi bana soruda diyorsun ki X'i artırmak istiyorum. Yani yayın daha çok sıkışmasını istiyorum. Kütle azaltılmalı. E, kütle azalırsa doğru orantılı olacağından dolayı X de azalacaktır. Olmaz. H yüksekliğini artırmak. Evet, H ile X doğru orantılıdır. Olur. Daha yumuşak yay kullanılmalı. Daha yumuşak yay demek yayın K'sının azaltılması demektir. Yayın K'sı azalırsa tabii ki sıkışma miktarı artacaktır. Sorunun cevabı iki ve üç.
Peki. Bu sayfadan değişik diyebileceğimiz bir soru. on bir enerji sorusu. Cisim düşey kesiti olan yolun L noktasından iki E'lik kinetik enerji harekete başlıyor. Şimdi dikkat ediyorum. Başlangıçta iki E kadar kinetik enerji var. Bir de potansiyeli var bu cismin. Devamında buradan hareket ediyorsun ve en sonda burada durmuş oluyorsun. Hangi nokta kesinlikle sürtünmelidir diyor soruda. Bir kere en son kısımda durduğun için N K kısmının kesinlikle sürtünmesi, olma, sürtünmesi olması gerekiyor ki cisim durabilsin. Peki. Devamında bakıyorum. Baştan alacağım tabii ki. En başta bizim burada bir potansiyel enerjimiz var. Dolayısıyla ilk enerji aslında kinetik artı başlangıçtaki potansiyeldir. Yani potansiyelimiz de var demektir. Peki devam ediyorsun buraya. Buraya geldiğin zaman enerji sadece iki E kadar kalmış oluyor. Demek ki potansiyel enerji arada sürtünmeye gitti demektir. Yani yolun şu bölümünde sürtünme vardır. Potansiyel enerji kadar enerjiyi sürtünmeye kaybettin demektir. L M bölümünde var. Buraya aldım. N K zaten var demiştik. iki E, iki E şu kısımda enerji değişmemiş. Buraya bakıyorum. iki E'den sonra buraya geldiğinde bir E. E biraz da potansiyel var ama. Potansiyelde mesela bir E kadar enerji olabilir. bir E ile buradaki kinetiğin toplamı iki E veriyor. Burada da iki E veriyor olabilir. Soruda kesinlikle diyor. L M ve N K kısımlarında sürtünme var demektir. Son teste geçiyorum. Evet, buradaki ilk altı sorudan gençler. Bir tane fotokopi makinesi sorusu var. Verimle ilgili formül sorusu yapıldı diye düşünüyorum. Ee, yine kesinlikle enerji sorusu. Peki. Arka kısımdayız. Son bölümdeyiz. Son testteyiz. yüz elli altıncı sayfa. <clears throat> Son soru. Eğik düzlemin L noktasından M kütleli cisim E kinetik enerjisiyle atılıyor. Atılıyordan şunu çıkartıyorum ben. Senin tepe noktanda demek ki potansiyelinde var, kinetiğinde var. T noktasını E kinetik enerjisiyle geçiyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor soru şimdi. Başlangıçta başlarken potansiyelin var. Yüksekliğimize de biz H diyelim. Dolayısıyla sorunun başında M G H potansiyel enerjimiz var. Artı bir de E kadar da kinetik enerjimiz var. Peki daha sonra buraya geldiği zaman sadece E kadar enerjim var. Demek ki arada potansiyel enerji kadar enerji sürtünmeye gitmiştir. Cismin mekanik enerjisi azalmıştır diyor birinci yargıda. Doğru. L T sürtünmesizdir. Hayır, sürtünmelidir. Sürtünme var. Kinetik enerjisi değişmemiştir. Doğru. Çünkü başlangıçta zaten E ile başladın. Yine E ile de bitirmiş oldun. Kinetik enerjisi değişmemiştir. bir ve üç.
Peki bu dersin e, verdiğim ödevi burada bitti bildiğim kadarıyla. Şimdi sınav soruları, deneme sınavındaki sorulara hemen iki dakika bakalım. <clears throat> Sorusu olan var mı sınav sorularından gençler? Hemen şurayı hızlıca bir inceleyelim. Soruyu herkes görüyor mu?
Evet.
Tamam. Güzel bir soruydu. Ee, hangilerinde cisim üzerinde iş yapılabilir diyor. Ebilir demiş. F dört sağa çekince, F bir geri çekince sağ sol harekette olabilir. F üç yukarı doğru kaldırabilir, yapılabilir. Evet. Ama F iki istediği kadar uygulansın. Sürtünmesiz demiş ki sürtünmeli olsa da F iki yine almazdım. Çünkü F iki iş yapmıyor. Sürtünme kuvveti iş yapmış olacaktı. Sorunun cevabı bir, üç ve dört. O da Denizli demektir. üç kilogramlık bir cismi üç metre yüksekliğe beş saniyede çıkarıyor. Motorun gücü kaç watt'dır demiş. Gücünü bulabilmek için iş bölü zaman otuz Newton yapar üç kilogram. Bunu üç metre yukarıya çıkardığın zaman yapmış olduğun işin değeri doksan jüldür. Bunu da beş saniye böldüğünde on sekiz olacaktı gücün değeri. Mekanik enerjisiyle ilgili olarak kinetik enerjisiyle potansiyel enerjinin toplamı demiştik. Sürtünmesiz ortamlarda tabii ki enerji korunur. Sürtünmeli ortamlarda artmaz. Enerji azalmış olur. Evet, sınavda istatistiksel olarak en çok yanlış yapılan soru buydu. X, Y cisimleri bırakılıyor. Bırakıldıkları anda potansiyelleri eşittir. iki M'i H'la çarpıyorsun, iki M G H potansiyel. M'i iki H'la çarpıyorsun, gene iki M G H potansiyel, potansiyelleri eşittir. Doğru. Yere çarpma hızları eşittir. Değildir. Bu cisim daha yüksekten bırakılıyor. iki M G H bir bölü iki M V kare eşitleyeceksin. Sonuç H'ı fazla olanın çarpma hızı daha büyük olacaktı. M'lerin bir önemi yoktu. Biz derste bununla ilgili olarak bir video izlemiştik. Tüy ile bowling topu kütlenin yere çarpma hızına bir etkisi yoktur sürtünmesiz ortamlarda. Hızları eşit değildir. Yere çarptıkları anda kinetik enerjileri eşittir. Evet, başlangıçtaki potansiyel kinetiğe dönecek. Başlangıçtaki potansiyel kinetiğe dönecek.
Hocam burada bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şey başta pas, e, kinetik enerjileri olup olmadığını söylemiyor, durduğunu da söylemiyor.
Duru. Serbest bırakılıyor diyor.
Ben o yüzden yani belki orada da kinetik enerjisi vardır diye üç almadım.
Bak ama bir dakika. Ama bak, serbest bırakılıyor diyor. Bu şu demektir. Yani cisimlerin ilk hızları yok demektir. Şey deseydi, eğer kinetik enerjisi olsaydı atılıyor derdi. Oraya dikkat edeceğiz. Serbest bırakma sorularında cisme ilk hız vermiyorsun.
Atılıyor deseydi başlangıçta kinetik enerjisi var demektir. V hızıyla fırlatılan cisim L noktasından V bölü iki hızıyla geçiyormuş. Mekanik enerjisi korunmuş mudur? Baktığımda hayır, enerjisi azalmış. Ortam sürtünmelidir. E, evet, sürtünmelidir. Toplam enerji korunmamıştır. Korunmamıştır. Yalnız iki olacak demektir.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Bir önceki soruda bir üç yok şıklarda. Yani bizde yoktu.
Edirne. Edirne bir üç.
Bizde yoktu bence. <laughs> Var mıydı?
Bas, baskıda mı sıkıntı olacak? Ama soru bu. Hiçbir değişiklik ve oynama yapılmadı.
Yani ba- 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 bayağı baktık biz ama yoktu yani. Sınav sonrasında falan da konuştuk.
Hayır, onu bir kontrol edeyim ben. Yani soru bu.
Hocam,
Hı hı.
Düzeltme değişikliği yapılmadı üzerinde.
Ben
hocam ben şimdi bakıyorum, evet yok.
yoktu.
Baskıda mı sıkıntı çıktı acaba? Ben bunu bir araştırıp bakarım.
Tamam.
Tamam. Cevap anahtarını böyle mi buldunuz?
Evet ben yani biz bir üç bulduk da C ben de ya yalnız biri ya da yalnız üçü işaretledim.
Ben yalnız bir işaretledim hocam. Ve cevabı iki üç diye gösteriyor.
Tamam. Bunun bir kontrolünü yapacağım. Tamam. Bir kontrol ederiz.
Hı hı.
Tamam gençler. Peki. Ee, şimdi birazcık daha vaktimiz var. Biz geçen derste
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
tabii ki.
Ee, şey, en son yaptığımız soruya bakabilir miyiz bir daha?
Tamam bakalım. Hı hı.
Evet, bu. Cevabı ne demiştiniz?
Şimdi soruda bakıyoruz. Ee, mekanik enerjisi korunmuştur. Hızım V kadar V bölü iki olmuş. Enerji korun, korunmamıştır. Sürtünme var. Sürtünmelidir. Evet. Toplam enerji korunmuştur. Hayır. Bursa.
Hocam e, yalnız iki mi yani?
Evet.
Ya cevap anahtarı yine bende yanlış gösteriyor. Ben yalnız iki yapmıştım. Doğru cevabı iki üç gösteriyor.
Bende de iki üç gösteriyor.
Tamam. Bu iki soruyu bir kontrol edelim gençler. Tamam.
Tamam.
Bir sonraki derste ya da ben WhatsApp'tan yazarım size. Bilgilendirme yaparım. Tamam.
Tamam.
Peki. Normalde soruda herhangi bir değişiklik yapılmamıştı. Olabilir. Belki e, baskı, şey, gerçi baskı durumu da söz konusu değil. Kopyalanırken bir yerden bir yere belki bir şey olmuş olabilir. Peki. Limit kitabımıza geri dönüyoruz. Bir de bir önceki derste yazılı çalış, yazılıya hazırlık sorularını örnek şey, ödev olarak vermiştim. Şunlar olması lazım. Evet. Şu bölümdeki yani sayfa yüz kırk birdeyiz gençler.
yüz kırk birdeyiz. Ee, sürtünmesiz bir sistemde cisimler serbest bırakılıyor. Birinci soru, kinetik enerjilerin oranı kaçtır? Şu sayfadaki sorulardan ben bunu uğraştım ama yapamadım. Gerçi soruların çözümleri de vardı arka sayfada. Hocam açıklasanız dediğiniz soru var mı? Şu tür soruları tablo ile yapıyorduk. Çözümde de ince, incelersen burada enerjileri aynı şekilde tablo şeklinde belirtmiş durumdalar.
Hocam dördüncü soru var.
Dördüncü soru var. Tamam. Sistemde noktalar arası uzaklıklar eşit olup N S bölümü sürtünmelidir. Tamam, burada bana sürtünmeden bahsediyorsun. L noktasından serbest bırakılan cisim Z noktasına kadar çıkabildiğine göre en son hangi noktada durur? Şimdi yaklaşım tarzımız soruya şu olacaktı. İlk enerji eşittir son enerji, son enerji artı ısıya giden ya da sürtünmeye giden enerji E sürtünme. Çünkü soruda herhangi bir kuvvet yok. İlk enerji dediğim zaman burada yine cisim serbest bırakılıyor. Ee, üç birim enerjim var. üç E kadar enerjim var demektir. üç E diye isimlendiriyorum. Ve ilk gidişte Z noktasına kadar çıkabiliyorsun. Demek ki enerjim burada iki E kadar olacaktır. Z'ye çıktığına göre. Demek ki arada ilk enerjiden son enerji çıkartırsam sürtünmeye giden enerjim bir E kadar demektir. Şimdi Z'deyiz.
Tamam.
Z'den sonra dönüşe başlıyoruz tekrar. Geri gelmeye başlıyoruz. iki E ile geliyoruz. bir E'sini zaten sürtünmede kaybedeceğin için T noktasına kadar çıkabileceksin demektir. Buraya kadar geldim birinci turda. Sonra tekrar dönüşe başlıyorsun.
Hı hı.
Tekrar dönüşe başlıyorsun. bir E kadar enerji var. Ve bir E kadar enerjiyi de zaten şurada S noktasını bitireceksin demektir. Cisim en son nerede durmuştur diyor soruda. S noktasında.
S'de.
Evet. Çünkü bütün enerjimiz bitti.
Anladım. Tamam. Hı hı. Teşekkür ederim.
Peki. Rica ederim. Arka sayfa. Buradaki sorulara bakıyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Nehir'in az önce sorduğu sorunun benzeri var galiba burada.
Aynen aynısı neredeyse.
Potansiyel, sıvıların yere göre potansiyel enerjileri nasıl değişir mi diyor. L M kapların eşit kütlede sıvılar bulunuyormuş. Potansiyel enerjileri böyle. Ters çevrilirse potansiyel enerjileri ne olur? Orta çizgiyi belirliyordum. Orta çizgiyi belirliyordum. Birinci kap için konuşursak sıvının kütlesinin çoğu şu anda üst kısımda.
Ters çevirdiğimiz zaman buradaki kütle merkezi aşağı ineceğinden dolayı bunun potansiyel enerjisi azalacak demektir. Şurada yine kütlenin çok büyük bir kısmı bu tarafta. Ters döndüğünde bu üst tarafa çıkacaktır. Dolayısıyla potansiyel enerji artacaktır. Bunun düzgün bir kap olduğundan dolayı kütle merkezi yer değiştirmeyecek, sabit kalacak demektir. Azalır, artar ve sabit kalır. Ee, buradan bakıyorum herhangi bir soru var mı? yedi ve sekiz. Yok. Peki gençler, dersimiz otuz geçe bitiyor. Zaten zannedersem tam otuz geçiyor şu anda. Şimdi bugünlük burada bırakıyoruz. Ee, yeni bir ödev vermeyeceğim. Çünkü bir sonraki dersimizde ısı sıcaklığa başlamış olmak istiyorum. Isı sıcaklık, onun da bir kısmını zaten başlangıç yapmıştık. Kaldığımız yerden kısa bir tekrar yaparak devam edeceğiz. Sorusu olan var mı? Ee, sorayım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şey ders ders programı ile ilgili. Burada yeni bir ders programı paylaşmadı Kaan Hoca.